Kaya mekaniği dersi inşaat mühendisliği bölümlerinde zorunlu olarak okutulmalı mı? Öncelikle e, biliyoruz ki geoteknik anabilim dalı inşaat mühendisliğinin temel ve önemli anabilim dallarından bir tanesidir. Ve geotekniği de kendi içerisinde e, incelediğimiz zaman e, iki temel bilim dalının prensiplerini prensiplerinin kullanıldığını e, görüyoruz geoteknik mühendisliğinde. Bunlar zemin mekaniği ve kaya mekaniğidir. Ancak e, günümüzde baktığımız zaman genelinde, inşaat mühendisliği bölümlerinin genelinde diyelim, çok büyük bir çoğunluğunda kaya mekaniği dersi e, zorunlu bir ders olarak okutulmamaktadır. Ancak inşaat mühendisleri mezun oldukları zaman gidip tünel inşaatlarında, otoyol inşaatlarında, baraj inşaatlarında e, ve bu gibi çeşitli kaya mühendisliğinin e, uygulandığı e, faaliyetlerde, e, mühendislik çalışmalarında, kaya mekaniğinin e, kullanılması gerektiği mühendislik çalışmalarında görev almaktadırlar. Örneğin bir inşaat mühendisi gidip tünelde e, çalıştığı zaman bir yetki almaktadır. Ancak bu yetkiyi kaya mekaniği dersi almadan almaktadır. E, dolayısıyla inşaat mühendisliğinin e, pek çok farklı alanında e, kaya mekaniği vardır. Örneğin köprü yapacaksınız. Köprü ayaklarını e, kayaya oturta, oturtmak için ne yapacaksınız? İşte kaya üzerine temel yapacaksınız. Ya da bir inşaat yapacaksınız. İnşaat yaptığınız zaman e, temeli kaya oturt, kayaya oturtturduğunuz zaman artık zemin mekaniği e, kuralları değil, kaya mekaniği kuralları geçerli oluyor. Veya bir kazık temel yaptınız, derin temel yaptınız, kazık ucunu kayaya soketlediniz, artık orada kaya mekaniği kuralları geçerli oluyor. Oysa ki biz baktığımız zaman çoğu inşaat mühendisliği eğitiminde e, zemin mekaniği e, verilmektedir. Ama kaya mekaniği dersleri mevcut değildir. Peki olması gereken nedir? Olması gereken geotekniğin e, hem kaya mekaniği, geoteknik eğitiminin hem kaya mekaniği hem zemin mekaniği eğitimini içermesidir. Ve inşaat mühendisliği bölümlerinde e, mutlaka kaya mekaniği dersinin zorunlu bir ders olmasını ben savunuyorum. Zaten baktığımız zaman inşaat mühendisliği bölüm, bölümünün de aslında e, branşlaşmasını, yani tek başına bir inşaat mühendisliği bölümü olmasını da ben savunmuyorum. Neyi savunuyorum? Branşlaşmasını savunuyorum. Mesela geoteknik mühendisliği diye bir lisans bölümü olmasını savunuyorum. E, çünkü e, biz eğitimimizde çok farklı e, anabilim dallarının eğitimlerini dört yıla sığdırmaya çalışıyoruz. Bu dört yılın zaten e, işte birinci, ikinci sınıfında e, E, temel mühendislik eğitimi veriliyor. Artı onun için işte, e, işte dil eğitimi, işte tarih e, gibi dersler alındığı için zaten aslında mesleki branşlaşma üçüncü ve dördüncü sınıfta oluyor. Biz bu büyük oranda. Şimdi bu, biz bu iki yıl içerisinde e, yedi tane ana bilim dalının eğitimini nasıl verelim? Nasıl oluyor? Cem Yılmaz'ın dediği gibi little little into the middle oluyor. Ama buradan da iyi bir sonuç alamıyoruz. Popülist bir yaklaşımla inşaat mühendisi mezun vermektense inşaat mühendisliği bölümünü, bölümünü en az altı tane ayrı bölüme bölerek farklı branşlarda daha uzman e, mühendislerin yetişmesine olanak sağlayacak eğitimler vermeliyiz. Ve mezun olduğu zaman mesela bir insan ben geoteknik mühendisiyim diyebilmeli. O eğitimi almalı. Mesela üst yapı eğitimi ayrı bir konu. İşte yapı ana bilim dalı ayrı bir konu. Geoteknik apayrı bir konu. Bunların hepsini bu kadar kısa bir eğitim süresi içerisinde e, verimli bir şekilde veremeyiz ve her gün bilgi arttıkça daha detaylı bilgiler, e, daha detaylı e, tasarım yöntemleri geliştirildikçe e, biz inşaat mühendisliği adı altında little little into the middle eğitimi yap, yaptığımız zaman daha da çok çağın gerisinde kalıyoruz. Dünyaya baktığımız zaman örneğin Avusturya'da şu an bırakın geoteknik mühendisliğini, tünel mühendisliği diye dört yıllık bir bölüm var. Yani geotekniğin de kendi içerisinde bir branş olan tünelcilik üzerine sadece e, iddialı olan, o konuda uzmanlaşmış diyelim mühendisler yetiştirmeyi yetiştiren bölümler var. E, biz bugünümüz koşullarında inşaat mühendisliği eğitim verdiğimiz zaman her şeyi eksik bir şekilde eğitim veririz. E, bakınız örneğin geoteknik anabilim dalı dersleri arasında çok temel ve kesinlikle var olması gereken bir kaya mekaniği, kaya mekaniği dersini bile şu an çoğu inşaat mühendisliği bölümünde bu dersin verilmediğini görüyoruz. Ben geoteknik anabilim dalı başkanıyım Giresun Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünde ve sağ olsun bölüm hocalarımın da uygun bulması sayesinde şu an biz lisans eğitimimizde kaya mekaniği dersini zorunlu ders olarak vermekteyiz ve bundan da çok memnuniyet duymaktayız. Ve kaya mekaniği derslerinin zorunlu ders olarak daha da çok yaygınlaşması gerektiğini diğer üniversitelerde ve bölümlerde de e, savunuyorum. Çünkü inşaat mühendisliği e, eğitimi içerisinde geoteknik önemli bir yerdedir ve geoteknik konusunda da kaya mekaniği olmadan olmaz. Yani bir geoteknik mühendisi kaya mekaniği bilmeden bana göre geoteknik mühendisi olamaz. E, çünkü bu e, yer malzemeleri dediğimiz geotekniğin incelediği zemin ve kaya vardır. Yani birini inceleyip birini incelemezsek o zaman iki ayaklı bir e, yapı olmaz. Tek ayaklı bir yapı olur. Cılız bir yapı olur. Geoteknikte geotekniğin iki ayağı vardır. Kaya mekaniği ve zemin mekaniği. Bunların muhakkak temel düzeyde lisans eğitiminde her ikisinin de verilmesi gerekiyor. E, bu anlamda da e, kaya mekaniği derslerinin zorunlu ders olarak e, inşaat mühendisliği bölümlerine e, bölümlerinde yer e, bulmasını e, ve yaygınlaşmasını e, umut ediyorum. E, bu benim kısa bir görüşlerimi paylaştığım bir video oldu. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüş ve yorumlarınızı tabii ki e, benimle paylaşabilirsiniz. Çok sağ olun dinlediğiniz için. Herkese sağlıklı günler dilerim.